Zat-ı şahanlarını Türkiye'de kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve bahtiyarız efendim. Çoktan beri teşrif-i şahanınızı intizar ediyorduk. Büyük hasretle ve derin samimiyetle çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz.
Türk misafirperverliğini gösterdi. Tedbirler doğrultusunda seyahat edemeyen yedi yabancıya evini açtı.
Şu anda ekranda gördüğünüz iki çocuk Alisa ve Victoria. Samsun'dan bir vatandaş onları evinde ağırlayacak.
Türkiye ölümden kaçan mültecilere tereddütsüz kapılarını açtı.
Demokraside çareler tükenmez dedi. Yer bulamayan turistlere makam odasını açtı.
Almadan ben konuşmam.
Teşekkür ederim.
Ya al olmaz olmaz. Al kızım.
Düzeninizi de bozmak istemiyorum.
Misafirle düzen bozulmaz.
Öyle.
Misafirle düzen oturur. Misafiri olmayan evde düzensizlik vardır. Misafir ağırlamayan ev ev değildir. Bu bizim kültürümüzde olan bir şey.
Yediği ihtiyacı varsa bu yemek yemek verelim.
Eksik bir şey yok.
Gel yemek ye, gel gel. Beklerim.
Bir düğün salonunda kavga çıktı. Kavganın nedeni ise misafir ağırlama.
Esnafın ilgisi yoğun.
Lokum lokum, Türk iş lokum.
Onların da iştahı yerindeydi. Ölçüyü kaçıran Avrupalı öğrenciler hastanelik oldu.
Hangi kapıyı çalarsan sen yanına içeri.
Bana yemek alabilir misin senden rica etsem?
Döner alayım. Canı istiyorsan alayım.
Ben sana telefonumu veriyorum yaz, gel benim misafirim. Tamam.
Ya bugün bize kal ya ne olur.
Dedim yani olur ki burada olursanız o kuzu buyurun gelin bak. Evi de öğrendiniz. Vallahi güvenirim. O kuzu vallahi güvenirim.